Şunu bir açsana. Şunu çok merak ettim. Bu ne ya? Aa, o nasıl bir dondurma? Çek elini bakayım. Bir alsana onu bir. Neyli o?
Anne bu mochi.
Ne?
Bu mochi.
Mochi mi?
Mochi dondurma.
Ne bu?
Mochi
Juji krem. Portakal. İçine ne konulmuş? Dondurma. Dondurma mı? Bu nasıl bir şey ya? Hayatımda ilk kez görüyorum böyle bir şeyi. Şöyle portakal soymuşlar. İçine de krema falan koymuşlar herhalde. Aynen. İsmi neydi?
Sushi dondurma.
Sushi dondurma mı?
Ay.
Neydi? <laughs> Bir daha söyle. Ne oldu? Muçi.
Mochi dondurma.
Muçi dondurma. Ama sence tadı güzel midir? Bence değildir.
Bence öyle.
<laughs> Almayalım.